Merhabalar, Havva'nın Lifleri kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere yine güzel bir lif modeli anlatmaya çalışacağım. Öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Dilerseniz lifime Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. altı tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Ee, bir halka oluşturduk. Bir tane zincir çektim, ilmeğimi uzattım. Bir tane fıstık yaptım. Fıstığı kapattım. İki tane zincir çektim. Bir fıstık daha yapıyorum. Bu şekilde altı tane yapalım. Fıstıkları dörtlü dolduruyorum arkadaşlar. Bu şekilde altı tane fıstık yapalım. altı tane fıstığımızı yaptık. İlk, ilk yaptığım fıstığın tepesini işimi sabitledim. Yan tarafa geçiş yaptım arkadaşlar. Bir tane zincir çektim, ilmeğimi uzattım. bir, iki, üç, dört tane, dört defa da doldurdum fıstığı topladım. iki tane zincir çektim. Tekrar aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Bu fıstığı da kapattım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Diğer tarafa bir tane fıstık yaptım. Bu şekilde bu sırayı da yapalım. İki tane zincir çektim. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Bu sıramızı da tamamladık. Yan tarafa geçiş yaptım. İlmeğimi uzattım. Bir tane fıstık yapıyorum. Fıstığı kapattım. İki tane zincir çektim. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Fıstığı kapattım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Diğer tarafa geçtik. Zincirler e, az gelirse artırabiliriz arkadaşlar. İki tane zincir çektim fıstıktan sonra Bir fıstık daha yaptım, kapattım. Bu şekilde bu sıramızı da tamamlayalım. Bu sıramızı da tamamladık. Diğer yan tarafa geçtik arkadaşlar. Bir zincir çektim. Bir tane fıstık yaptım. Kapattım, iki zincir çektim. Aynı yuvaya bir fıstık daha. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Diğer tarafa bir fıstık yaptım. Kapattım. Bu şekilde bu sırayı da tamamlayalım. Evet arkadaşlar, lifimizin ortasını tamamladık. Yeşil ipimi aldım. İki fıstığın ortasına işimi sabitledim. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir tane trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Bir tane daha trabzan. Bu şekilde beş tane yapalım. Beşinciyi de yaptım. üç tane zincir çektim. Başına dolamadan işimi sabitledim. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çektim. Şöyle işimi sabitledim diğer tarafa. Zincir sayılarını elimizin e, ayarına göre yapabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde üç tane zincirimi çektim. Bunun gibi diğerlerini de yapalım. Lifimizin bu sırasında tamamladık arkadaşlar. Diğer rengimi aldım. Şöyle şuradan işimi sabitledim. Bir tane zincir çektim, ilmeğimi uzattım. bir, iki, üç defa doldurdum. Fıstık yaptım, kapattım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Fıstığın tepesine küçük bir yuva yaptık. Diğer tarafa tekrar bir tane fıstık yaptım. Kapattım. üç tane zincir çektim. Küçük bir yuva yaptık. Bu şekilde şuraya kadar gelelim arkadaşlar.
Sonuncuyu da yaptık. Bu şekilde arkadaşlar. Başına doladım, diğer tarafa geçtim. Bir tane fıstık yaptım, kapattım. üç tane zincir çektim. Fıstığın tepesine küçük bir yuva yaptık. Bu şekilde bu sırayı da tamamlayalım. Evet arkadaşlar, lifimizin e, son hali bu ve ortası bu şekilde oldu. Bu sırayı da tamamladık. Tekrar beyaz ipimi aldım. Şöyle yeşil ipimiz, e, zincirimiz vardı. Oraya işimi sabitledim. Bir tane zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Bir tane fıstık yapıyorum. Fıstığı kapattım. İki tane zincir çektim. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Fıstığı kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çekelim. Diğer tarafa bir fıstık yapalım. Fıstığı kapattım. İki tane zincir çektim. Aynı yere bir fıstık daha yaptım. Fıstığı kapattım. Bu şekilde bu sırayı da tamamlayalım. Sıramızı da tamamladık arkadaşlar. İki fıstığın arasına geçiş yaptım. Bir tane zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Bir tane fıstık yaptım. Fıstığı kapattık. İki tane zincir çektim. Aynı yere bir fıstık daha yaptım. Fıstıkları dörtlü dolduruyoruz arkadaşlar. Dört tane zincir çektim. Şuraya bir fıstık yapıyoruz. Fıstığı kapattım. İki tane zincir çektim. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum.
dört tane zincir çektim. Şuraya yan tarafa geçtik. Bir fıstık yaptım. Kapattım. iki tane zincir çektim. Aynı yere bir fıstık daha yaptım. Kapattım. dört tane zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar bu sırayı bitirelim. Şuradakiler dört tane olacak. Ortadaki üç tane üç sıra olacak. Bu şekilde devam edelim. Bu sıramızı da tamamladık arkadaşlar. Şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört burası. Ortası da üç e, fıstıklı üç sıra yaptık arkadaşlar. Beyaz ipimi kestim. Diğer ipimi aldım. İki fıstığın ortasına işimi sabitledim. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir tane trabzan yaptım, bir zincir çektim, bir tane daha trabzan yaptım. Bu şekilde beş tane trabzan yapıyoruz. Beşinciyi de yaptık. bir, iki, üç tane zincir çektim. Aynı yuvaya dönüş yaptım. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane, sekiz tane zincir çekelim. Diğer tarafa geçtik. üç tane zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar lifimiz e, ilerliyor. Burada ne yaptıysak burada da aynısını yapıp e, tekrar bu şekilde diğerlerini de yapacağız. İstediğimiz büyüklüğe getirebiliriz arkadaşlar. Ben bu şekilde bitireyim. Lifin son halini göstereyim size. Evet arkadaşlar, lifimizin son hali bu şekilde. Şöyle arkasını göstereyim. Arkası bu şekilde. Ön tarafı da bu şekilde. Gayet güzel oldu diye düşünüyorum. Şöyle göstereyim. Ortası burada ne yaptıysak arkadaşlar, şöyle arkası bu şekilde. Burada aynısını yaptık. Yine şurası da burası gibi aynı. bir, iki, üç, dört tane sıra ilerlettik. Küçük derseniz arkadaşlar bu sırayı bir sıra daha ilerletebiliriz. Güzel oldu diye düşünüyorum. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Siz de beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.